Cübbeli Ahmet hocamıza çok benzeyen Celil Tokmak Hocaefendi. İnsan bu resme ilk baktığında Photoshop yapılmış diye düşünüyor. Aslında Cübbeli Ahmet hocamızın karşısındaki kendisine çok benzeyen Celil Tokmak Hocaefendi. Celil Tokmak Hocaefendi 1990 doğumlu olup Sivaslıdır. Kendisi hakkında fazla bir bilgiye sahip değiliz. Kendisi hakkında fazla bir malumatımız yoktur. Lakin Celil Tokmak Hocaefendi çok güzel hizmetleri bulunan, sosyal medyada sohbetler yapan değerli bir hocamızdır.
Ne yapacağız? Mevlamızın dostu olacağız. Benim amcam hacı, benim babam hoca, benim yavrum hafız falan. Sen yolunda olacaksın. Ondan sonra onların da ahirette faydası olursa ekstradan olur. Sen dinden imandan nasibin yok. Efendim benim oğlum şöyle, benim dedem böyle. Adama soruyorsun hacı amca namaz kılıyorum, benim dedem hacı diyor. Benim babam işte beşin üstüne beş katıyor diyor. Ninem diyor hep secdede diyor. Ya nineni sormadık sana mübarek adam ya. Herkes efendim tek başına hesaba çekilecek, tek başına kabre girecek. Rabbim o günde yüzümüzü ak eylesin inşallah.
Halk dilinde bir tabir vardır. Derler ki insanlar çift yaratılmıştır. Yani her insanın eşi var mıdır? Dünyada o kadar insan var ki bu insanlardan bizim aynımız var mıdır? Gelin bu tabiri İslami açıdan açıklayalım doğruluk payını. Hiçbir insan diğerinin aynı değildir. Benzerlikler olsa da insanların birbirinin aynı değildir. Karşılaşılan benzerliklerden dolayı halk arasında böyle bir söz yayılmış olabilir. Ancak insanların çift yaratılmış olmasının ne ilmi ne de dini bir dayanağı yoktur. Zariyat suresinde her şeyi çift, erkek, dişi yarattık ki düşünüp ders alasınız diye buyurulmaktadır. Ayetinin maksatlarından biri her nevin bir erkek bir dişi olarak çift yaratıldığı anlamındadır. Yoksa bir insanın aynısından bir tane daha olduğu anlamında değildir. Çift olmak yalnız cinsiyet bakımından dişi erkek anlamında kullanılmaz. Bunun yanında bir şeyin iki farklı parçadan meydana geldiğinde ifade eder. Örneğin insanlar bir yandan erkek kadın çiftinden meydana gelir. Diğer taraftan her erkek ve her kadın ruh ve beden ikilisine çiftine sahiptir. Çift kavramı aynı zamanda evrenin ikili sistemini ifade etmektedir.
Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde de benzer ifadeler yer almaktadır. Her şeyin bir çiftin olması demek eşi olması demek değildir. Burada üzerinde durulması gereken kelime zevç kelimesidir. Bu ayetleri tefsir ederken müfessirler bu kelimenin izahatı üzerinde durmuşlar, hangi anlamlara geldiğini detaylı bir şekilde izah etmişlerdir. Yasin suresinin 36. ayetinde pek münezzehtir o Allah ki yerin bitirmekte olduklarından ve insanların kendilerinden ve bilemeyecekleri şeylerden nice çiftleri onların hepsini yaratmıştır. Tefsirinde Elmalı merhum şu izahatları yapmaktadır. Ezvaç, zevcin çoğuludur. Zevç, çift ve eş demektir ki bu açıklandığı gibi iki yakının her birine de ve bir diğerine benzer veya zıt olarak ilgili bulunan her şeye de denir. Bu itibarla dünyadaki şeylerin hepsi bir zıddı veya benzeri yahut da herhangi bir bileşiği ve karşıtı bulunması yönüyle çifttirler. Mesela cisim ve ruh, madde ve kuvvet, cevher ve araz, iç ve dış, yer ve gök, karanlık ve aydınlık, dünya ve ahiret gibi ki elektrik bile artı ve eksi diye ikiye ayrılıyor. O halde çiftleri yarattı demek, bütün çeşit ve sınıflarıyla alemi yarattı demeye eşittir. Ancak burada asıl sevk, bütün alemin yaratılışını anlatmak değil, bir ortak ve benzeri bulunan bütün eşlerin, bütün çiftlerin yaratılmış olduğunu ve dolayısıyla yaratılmışın yaratıcıya eş olamayacağını anlatarak yaratıcının böyle şeylerden tenzih edilmiş olduğunu ve birliğini ispat etmektedir. Bundan başka ezvaç yani çiftler denmesinde diğer bir nükte daha vardır ki insan hayatı için önceki nimetlerden daha fazla önem taşıyan evlenme nimetinin yaratılmasına işaretle şükre yöneltmeyi ifade eder. Bahse konu olan Zariyat Suresi 49. ayetinde her şeyden çift çift yarattık, olur ki ibret alırsınız tefsirinde Elmalı merhum görüşleri aktardıktan sonra konuyu şu şekilde özetlemektedir. Mücahit hareket ve hareketsizlik, gece ve gündüz, gökyüzü ve yeryüzü, siyah ve beyaz, sağlık ve hastalık, tat ve acı, sevap ve ceza, genel olarak birbirine zıt olan şeylere ve birbirinin karşıtı olan her şeye işaret olduğunda söylemiştir. Kısaca çift olmaktan maksat yalnız dış dünyadaki çeşitlilik ve eşyanın birbirinin karşıtı olması değildir. Hem dış alemdeki hem de zihinlerdeki biçimlerle dış dünyadaki ve iç dünyadaki çeşitlilik ve karşıtlığı da içine alır. Yüce Allah kuvvet ve kudret genişliğini göstermek üzere semayı bina etmiş ve yer küreyi döşemiş ve her şeyden çift çift yaratmıştır ki düşünesiniz. Çiftler arasındaki ilişkileri düşünesiniz de yaratanın kuvvet ve kudretini, yaratmasının hikmetini, cezasının şiddetini, nimetin genişliğini, bugünün yarını, dünyanın ahiretini, ahiretin ceza ve sevabını anlayasınız.
Atomlardan galaksilere kadar bu kanun caridir. Bütün sistemlerin ve canlıların yapı taşlarını teşkil eden atomlarda eksi yüklü elektronların yanında artı yüklü pozitronların bulunması, elektronun çifti veya eşi pozitron demektir. Yine atomun başka parçaları olan proton ve nötronlarda aynı şekilde eşleri veya çifti mevcuttur. Bitkilerin bazıları dişi ve erkek olarak ikiye ayrılırken bazıları aynı bitkinin içinde dişi ve erkek organları olup bu şekilde çoğalırlar. Örneğin domates, biber, patlıcan gibi sebzeler ile elma, armut, erik, şeftali, portakal gibi meyve türleri dişi ve erkek olarak ikiye ayrılmazlar. Çünkü bunlar çiçekli bitkiler diye tabir edilen grubun içindedirler ve çoğalmalar kendi içinde barındırdıkları sistem ile gerçekleşmektedir. Yani bunlar dişi ve erkek olarak iki bitki çeşidi olarak ayrılmazlar. Eşeysiz çoğalmada da hücreden bir eşin meydana gelmesi söz konusudur. Yani mitoz bölünme vardır. Gamet oluşumu yoktur. Bu demek değildir ki bu canlıların eşi veya çifti yoktur. Neticede hücre belirli bir olgunluğa erişince ikiye bölünerek kendisinin aynısı bir tane daha meydana gelir. Bu olay eşeyli üreme yapan canlıların vücut hücrelerinde de caridir. Bu canlıların aynı türünden olanların onları eşi veya çiftidir. Dünyadaki sistemlerde de birbirinin eşi veya çift denilecek sistemler mevcuttur. Örneğin dünyanın iki kutbu birbirinin eşidir. Suyun yapısındaki oksijen ve hidrojen birbirinin çiftidir. Bu misalleri çoğaltmak mümkündür. Sonuç olarak Cenab-ı Hak bütün her şeyden çiftler yaratmıştır. Bu eksi artı, yukarı aşağı, erkek dişi ve benzeri şekildedir. Bazılarının nasıl olduğunu bilemememiz olmadığına delil olamaz. Yukarıdaki misaller bütün kainata caridir. Bu bilgiler bilim tarafından yeni yeni keşfedilmektedir. Halbuki Kur'an-ı Kerim yaklaşık 1400 yıl önceden bunları haber vermiştir.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها.
Ya Nebi selam aleyke, Ya Resul selam aleyke, Ya Habib selam aleyke, salavatullahi aleyke.